Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda da sizlere namazın cemaatle kılınmasının öneminden bahsedeceğiz. Değerli izleyiciler, bir insanın evi camiye ne kadar yakınsa, özellikle onların namazı camide cemaatle kılmaya daha ziyade özen göstermeleri gerekiyor. Ebu Hureyre, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Mescide yakın olan kimseler için mescitten başka yerde namaz kılmak caiz değildir. Bu hadisi e, Darekutni rivayet etmiş. Ancak e, hadis müellifleri bu hadisin zayıf olduğunu da söylemişler. Yani zayıf olduğunu söylemişler fakat tabi yani bu hadis e, zayıftır demek e, hani uydurmadır, hadis değildir anlamına gelmiyor. Hadis olmama ihtimali de vardır. E, bu gibi e, hadisler üzerine önemli ahkam bina edilmez. Ama faziletler noktasında bu, bu gibi hadislere de itibar edilir. E, tabii ifadenin tam aslı böyle midir onu bilemiyoruz. E, hadis ravileri çoğunlukla mana ile e, hadisleri rivayet ediyorlar. Lafızları e, kendileri seçiyorlar. E, gerçekten böyle olması halinde evleri mescitlere yakın olanların mükellefiyeti biraz e, fazla e, görünüyor. Mescide yakın olan kimseler için mescitten başka bir yerde namaz kılmak caiz değildir e, buyurmuş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. E, tabii bu yakınlık meselesi içinde tam bir ölçü e, söz konusu değil. E, ama şöyle söylenebilir. E, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ezanı işiten e, görme özürlü bir kişiye, ama bir zata e, kılavuzu olmasa bile camiye gelip namazını cemaatle kılmasını istemiş ondan. Kılavuzu olmasa bile bunu istemiş. Ee, böyle bir talepte bulunduğuna göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, ezanı e, işiten kişilere caminin yakın olduğunu söylememiz mümkündür. Gerçi bugün için de tabii bu hususta e, Eski ölçüyü tam tutturmamız mümkün değil. Çünkü eskiden ezanlar normal sesle okunurdu. Dolayısıyla normal sesle okunan ezanlar çok uzak yerlere kadar gitmezdi. Bugün e, hoparlörle okunuyor. E, onu da kısmak veya daha fazla açmak mümkün. Bu bakımdan bazen hoparlörün sesi kilometrelerce uzaklığa e, gidebiliyor. E, doğrusu yani bu konuda özellikle zamanımızda net bir ölçüde koymamız mümkün görünmüyor. Ama e, bu rivayetlerden namazı camide cemaatle kılmanın ne kadar önemli olduğunu da anlamamız gerekiyor. Değerli izleyiciler, e, cemaatle namaz, namazın faziletini, sevabını arttırıyor. Ama ayrıca e, cemaat ne kadar kalabalıksa fazilet o kadar daha fazla artmış oluyor. Yani bir nevi e, sevap bakımından, fazilet bakımından cemaate gelen her kişi diğerinin de sevabını arttırmış oluyor. Yani onun sevabından bir şey almadığı gibi onun sevabına herkes diğer arkadaşının e, sevabına bir şeyler katmış oluyor. E, Übey bin Kâb, e, sahabeden Übey bin Kâb, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyorlar. Erkeğin bir erkek ile namaz kılması, yalnız başına namaz kılmasından daha faziletlidir. Bir erkeğin e, tek başına namaz kılması, yalnız başına namaz kılmasından e, erkeğin bir erkek ile, yani cemaatle, yani bir kişi bile olsa yanında bir başkası olduğunda bir erkek ile namaz kılması, e, yalnız başına namaz kılmasından daha faziletlidir. İki kişiyle namaz kılması, bir kişiyle namaz kılmasından daha faziletlidir. Ne kadar çok olursa namazı kılanlar, cemaatle namazı kılanlar ne kadar çok olursa Allah katında o kadar daha sevimli olur. Bu hadisi de Ahmed bin Hanbel, Ebu Davud ve İbn Hibban rivayet etmiş bulunuyorlar. Ee, demek ki camiye gidip cemaatle namaz kılmak istediğimizde e, hangi caminin cemaati daha çok diye de düşünmek e, gerekiyor. Çünkü e, hangi camide E, tabii bu böyle serbest olduğumuz durumlarda böyle düşünülür. Yani serbest olduğumuz durum dediğimiz e, insan işte çarşıya gider, e, sağına baktığı zaman orada bir cami var, soluna baktığı zaman orada bir cami var, biraz ileriye baktığı zaman orada bir cami var. Bir nevi hepsi kendisine ortak e, uzaklıkta gibidir. Dolayısıyla böyle bir durumda cemaati en fazla olan caminin tercih edilmesi gerekir. Ama tabii e, bir mahallede e, ezan e, okunuyorsa, kendisine en yakın bir cami varsa o camiyi atlayıp bir başka camiye gitmek de bizde hoş karşılanmamıştır. Yani önce e, mahalle bazında kişi kendisine en yakın olan camisine gidecektir. Sokağının, mahallesinin camisine gidecektir. Onu atlayıp diğer camiye gitmek hoş karşılanmamış. Ama e, böyle çarşı gibi bir yerde bulunup e, muhtelif mescitlerden birine gitme imkanı olduğunda e, orada cemaati daha fazla olan e, camiyi tercih etmek güzeldir. Bu hadisten böyle anlaşılması gerekiyor. Ee, yine buna benzer bir şekilde e, uzak yoldan gelip camide cemaatle namazını kılanlar daha yakından gelenlere göre daha fazla sevap alırlar. Nitekim Ebu Musa el-Eş'ari Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini bizlere rivayet ediyor. Namazdan en büyük ecri olan insan en uzun yol yürüyendir. Namazdan en büyük ecri olan insan en uzun yol yürüyendir. Yürünen yol uzadıkça ecir ve sevap da artar. Yürünen yol uzadıkça ecir ve sevap da artar. Ee, dolayısıyla e, namaza giderken insan işte ne kadar daha fazla yürümüş, ne kadar daha fazla zahmet çekmiş, ne kadar daha fazla sıkıntı çekmişse, zorluk çekmişse e, onun sevap derecesi daha fazla olacaktır. Değerli izleyiciler, bütün bunların yanı sıra e, bir de e, namazları mümkün olduğu kadar cemaatle kılmaya devam etmek lazım. Evet, yani e, bazen camide, bazen evde namaz kılınır ama işte camiye gidip namazı orada kılma imkanı varsa insanın biraz kendisini zorlayıp namazlarını mümkün olduğu kadar camide kılmaya çalışması e, lazımdır. Bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Her kim kırk gün imamla birlikte namaz kılar da ilk tekbirine yetişirse o kimse için iki türlü beraat yazılır. Birisi cehennem ateşinden beri olmak, kurtulmak, diğeri de münafıklıktan uzak olmaktır. Demek ki bir kişi kırk gün, şimdi bu kırk gün meselesi evet bazen bir mübalağa unsuru olarak kullanılıyor ama esasen insan açısından da şöyle bir durum vardır. Bir insan bir işe hemen bir günde, iki günde, üç günde, beş günde alışmaz. Bir insanın bir şeye alışması için bir nevi ortalama süre kırk gündür. Yani bir insan e, herhangi bir şeyi hiç yapmasa fakat e, kırk gün, yani bir başlayıp da kırk gün devamlı olarak o işi yapsa e, artık o işe alışır. Sonra o kişiye siz bunu bırakın, bu işi bırakın denilse bile o kişi o, o şeyi adeta alışkanlık haline getirmiş, getirmiştir. O işi bırakmak kendisine bir hayli zor olur. Ee, işte bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuşlar. Her kim kırk gün imamla birlikte namaz kılar ve ilk tekbire yetişirse o kimse için iki türlü beraat yazılır. Biri cehennem ateşinden beri olmak, kurtulmak, diğeri de nifaktan, münafıktan kurtulmaktır. Bu hadiste ifade edildiği gibi başka hadislerde de e, hani cemaate yetişmek hangi şekilde olur? E, dört namazlı bir, e, dört rekatlı bir namazda e, birinci rekata da yetişebilirsiniz, ikinciye de, üçüncüye de, dördüncüye de yetişebilirsiniz. Ve birinci rekatın e, işte ayakta dururken kıraatin sonunda da yetişebilirsiniz, başında da yetişebilirsiniz. Şimdi bunların en faziletlisi birinci rekatta ve başta. İmam Allahu Ekber diyerek iftitah tekbirini aldığı zaman hemen onun akabinde e, cemaatin de iftitah tekbirini alarak ona yetişmesidir. Ve bir hadislerinde de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu işi ne kadar sevaplı bir iş olduğunu ifade etmek üzere şöyle buyurmuşlardır. Ee, İmam kendisine uyulsun diye tayin edilmiştir. İmam rükû ettiği zaman sizler de rükû edin. İmam secdeye vardığı zaman sizler de secdeye varın. Ee, yani bu imam kendisine uyulsun diye e, tayin edilmiştir e, deniliyor. İşte rükûda da secdede de her halde, her tavırda, her e, rükün ve sünnette imama uymak e, gerekiyor. Tabi o zaman e, cemaatten en çok fazileti alacak olan kişi de daha ilk rekatında ve iftitah tekbiriyle birlikte imama uyan kişi olacaktır.
Başka bir e, hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Her kim kırk gün imamla birlikte namaz kılar da ilk tekbirlerine yetişirse o kimse için e, iki türlü e, beraat yazılır. Gerçi bu hadisi tekrar gibi etmiş olduk. Biri cehennem ateşinden beri olmak, kurtulmak. Diğeri de e, nifaktan, münafıklıktan kurtulmaktır. E, yani cehennem ateşinden tabii kurtulmak ve münafıktan kurtulmak e, gerçekten fevkalade e, önemli bir husus ki işte e, imama iftitah tekbirinden itibaren uyan kişilerin böyle e, önemli kazanımları e, olacaktır. E, Ebu Derda ve Ebu Hureyre e, Peygamber Efendimizin şöyle e, dediğini rivayet etmişler. Her şeyin bir esası vardır. Her şeyin bir özü vardır. Namazın esası ilk tekbirdir. İlk tekbire devam edin e, ve riayet edin. İlk tekbire devam edin ve riayet edin. Yani e, namazı biz cemaatle birlikte kılıyorsak, e, imama e, uyarak namazı kılmaya gayret ediyorsak, o zaman mümkün olduğu kadar bu namaza e, daha başından itibaren imamla birlikte başlamamız gerekiyor ki, demek ki e, o anlamda da en faziletli e, bir şekilde cemaate uymak, iftitah tekbiriyle birlikte imama uymak olacaktır. Ama e, iftitah tekbirinde cemaate uyan da cemaat sevabından e, bir pay alır. Birinci rekatın sonunda uyan da, ikinci rekatın sonunda uyan da, üçüncü rekatın sonunda uyan da, dördüncü rekatın sonunda uyan da. Yani imam selam vermeden önce imama uyan cemaate yetişmiştir. Dolayısıyla imam selam vermeden önce imama uyan cemaat sevabını alır. Ama daha çok sevap almak istiyorsa daha ilk rekattan itibaren, ama daha da çok sevap almak istiyorsa o zaman imama iftitah tekbirinden itibaren imama e, uymaya çalışmalıdır insanlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, bu hususa özen gösterdiğini, insanları bu e, meseleye son derece e, hararetle teşvik ettiğini görüyoruz. O bakımdan e, cemaati ve haseten Camilerde e, cemaatle kılınan namazları terk etmemeye e, çalışmak dinimizin önemli esaslarından birisi sayılıyor. Yani e, işte bu son rivayette bunu Bezzar e, hadisinde zikretmiş. Ebu Derda ve Ebu Hüreyre Resulullah Efendimiz'den öyle rivayet etmişler. Her şeyin bir esası, bir özü vardır. Namazın özü ise ilk tekbirdir. Ee, tabi namaz esas itibariyle nedir? Cenab-ı Allah'ı tazimdir. Cenab-ı Allah'ı büyüklemektir. Cenab-ı Allah'ın e, ne kadar azametli bir ilah olduğunu, bir mabud olduğunu ifade etmektir. Ee, eğer söz ile biz bunu söylersek, o zaman Allahu Ekber sözüyle biz bunu e, dile getirmemiz gerekiyor. Tabi e, namaz içerisinde de Allahu Ekber sık sık söylenen, efendim işte e, kıyamdan rüküye giderken, rüküden kıyama kalkarken, secdeye giderken, secdeden e, dönerken hep bu tekbiri biz getiriyoruz. Ama aynı zamanda madem ki biz Cenab-ı Allah'ı tazim ediyoruz, namaza ilk başlarken de ne söylüyoruz? Ne diyoruz? Allahu Ekber diyerek iftitah tekbirini alıyoruz. Ve işte e, namaza başlarken bu iftitah tekbirini almak e, aynı zamanda namazın özünü e, oluşturuyor. Cemaatle e, namaza devam edenler de bir nevi bu namazın özüne kavuşmuş, namazın özüne daha ziyade yaklaşmış oluyorlar. Değerli izleyiciler, e, cemaatle e, namaz kılmaya alışmış olanlar, başka bir takım işleri de eğer topluca e, yapma ihtiyacı hasıl olursa, e, böyle bir durumda o başka işler için de daha kolay bir şekilde cemaat oluşturmak mümkündür. E, cemaat bir organizasyondur. Cemaat bir işi topluca yapmaktır. E, bu zamanda insanlar tek başına herhangi bir iş yaptıklarında, herhangi bir konuda e, ne kadar ehliyetli, ne kadar bilgili, ne kadar maharetli olurlarsa olsunlar, hani bir nevi işte e, ateş olsan cirmin kadar yer yakarsın dedikleri gibi bir insan tek başına işte bir kişilik bir e, muvaffakiyet gösterebilirler.
Ama e, bir nevi bir sayısı bir yazıldığı zaman tek bir şeyi ifade ediyor. Ama onun yerine ikinci bir bir konulduğu zaman bu on bir e, anlamına geliyor. Bir nevi ikinci bir, birinci biri on kere, on kat daha destekliyor e, ve ona güç katıyor. E, hakikaten e, yani bir kişi tek başına bir işi yapamıyorsa, tek başına bir iş yapamıyorsa, hani iki kişi kadar zorlandığında iki kişilik iş yapıyor e, anlamına gelmez bu yani. E, yani çok işler vardır ki, çok işler vardır ki iki kişiyle eğer yapılıyorsa o zaman bu tek kişiyle yapılmaz. Tek kişiyle yapılması mümkün değil. Hani bir taş düşünelim. Bir taş düşünelim. Ee, bunun yerinden kaldırılması gerekecek. E şimdi e, bir kişi bir saatte o taşı yerinden kımıldatmak için çalışsa onu yerinden kımıldatamayacak. İki saatte çalışsa, on saatte çalışsa, on günde çalışsa yerinden kımıldatamayacak. Ama iki kişi eğer bu taşı yerinden kımıldatıp bir nevi yuvarlayabilecek güce sahip oluyorlarsa e, o zaman ikinci kişi bu kişiye yani on gün, günlük bir güç e, değil, belki yüz günlük, belki bin günlük güç katmış olur. Dolayısıyla e, bazı işlerin cemaatle yapılması e, fevkalade önemlidir ve insanlar namazlarını kılmak suretiyle cemaat oluşturma alışkanlığına da sahip oluyorlar. Bu insanlar başka işlerini yaparken de birlikte e, olmak, bir işi birlikte yapmak gibi bir alışkanlığına da sahip oluyorlar. Namazla ilgili cemaat bize dünya işlerinde de başka işlerde de e, toplu hareket etmemiz gerektiğini, organize olmamız e, gerektiğini, işleri bir nevi taksim-i amal suretiyle yapmamız e, gerektiği hususunda da bize önemli bir ders veriyor. O bakımdan e, namazı cemaatle ve hasreten bir de camilerde kılmaya özen göstermek gerekiyor. Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.